Till my sickness spreads worldwide.
Karina'nın birinci yeteneği 3,5 saniye boyunca rakiplerimizin temel saldırılarını yansıtır. Bu süreyi yetenek üzerindeki zaman barından görebiliriz. Ayrıca birinci yeteneğimiz bize %45 hareket hızı verirken rakibimizi de %45 oranında yavaşlatır. Birinci yeteneğimiz sonrası yaptığımız ilk temel saldırı kesin olarak kritik hasar vurur. Karina'nın ikinci yeteneği küçük bir alan içerisindeki rakiplerine kılıçlarını savurarak büyü hasarı verir. Karina'nın ultisi. Hedeflenen rakibin arkasına bir gölge izi bırakır. Gölge izi 5 saniye sürer ve ulti üzerinden süreyi görebiliriz. Ultimizi tekrar kullandığımızda gölge izine sıçrayarak yolu üzerindeki rakiplere büyü hasarı veririz. Gölge izi olan rakibi öldürdüğümüzde ultimizin bekleme süresi sıfırlanacaktır. Karina'nın kombosu. Önce birinci yeteneğimizle hızlandırma alıp düz vuruş ile rakibimize kritik hasar verip yavaşlatıyoruz. Ultimiz ile rakibimize gölge izi bırakıp gölge izimize sıçrıyoruz. Son olarak ikinci yeteneğimiz ile rakibimizi alt ediyoruz. Maçtan maça değişse de uygun item dizilimini bu şekilde yapabilirsiniz.